Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler, Aralık 2023 yayınına hoş geldiniz. Klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen teraziyseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet, 22 Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda 3. evinizde olacak ve kendisine Mars eşlik edecek. Böyle bir 22 Aralık'a kadar zihniniz acayip faal. Böyle bir yılı bitirirken sürekli düşünceler, planlar, bir şekilde bir şeylere organize olma çabası, karar verme çabası, işin içinde Mars var, biraz zihinsel olarak sizi tüketiyor. Böyle zihniniz çok yorgun. Bazen siz çok tatlısınızdır ya, o yükselen terazinin o iletişimsel becerileri deriz. Ama o Mars diyor ki sanki birazcık da atarlısınız ha 22'sine kadar. Bazen böyle bir sertsiniz, sık karar değiştiriyorsunuz. Bir sakin. Şu zihninizi kontrol edin. Buraya dikkat. Evet, tabii ki 3. evde diyor ki benim mücadelem yakın çevremle. Kardeşler, akrabalar, yakın arkadaşlar, onlarla gündemler, onların gündemleri, onlardan gelecek haberler. Belki Mars'ın etkisiyle orada bir sıkıntı, problem de olabilir. Bu bir sağlık konusu da olabilir, bir tartışma da olabilir. Bazılarınızın eğitimlerle ilgili bir mücadelesi olabilir. Hani bir eğitim almaya çalışıyordur ya da bir eğitim vardır, onu tamamlamaya çalışıyordur. Kısa seyahatler ne güzel olur böyle yıl sonu. Ticari konularınız varsa odağınız orada. İşte bir takım anlaşmalar, ticari konuları netleştirmeye çalışıyorsunuz. Orada bir yoğunluğunuz var belli ki. Aracınız varsa aracınızla ilgili bir gündeminiz de olabilir. Yalnız yılı kapatırken o böyle 22 Aralık'a kadar Mars'ta 3. evinizde biraz kazalara açıksınız. Dikkatli araba sürün, onu söyleyeyim. 22 Aralık itibariyle Güneş Oğlak'a haritanızın dip evine, 4. evinize giriş yapacak. Demek ki 22'si itibariyle odağınız artık ailevi konularda. Aile, ailevi ilişkiler, aileden gelecek haberler, aileyle ortak gündemler, bunlar son derece dikkat çekecek. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü odağınız hep ailevi konularda. Tabii ki 4. ev yaşam alanımızı, evimizi de anlatıyor ya. Acaba bazılarınızın böyle eviyle ilgili de planları mı var böyle 22'sinden sonra? Ne bileyim, bir dekorasyon düşünüyor, belki evini güzelleştirmek istiyor ya da satayım şu evi diyor, taşınayım diyor, bir şey diyor. Yani bu konularda ön plana çıkabilir açıkçası.
Evet, 27 Aralık'ta bir Yengeç Dolunayı var. Haritanızın tepe noktasında 27 Aralık'ta 4 derece Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Demek ki yılı kapatırken 10. ev konuları ön plana çıkıyor. 10. evin konuları nedir? Kariyerimiz ve toplumsal statümüz. Sırayla gidelim. Ayı kapatırken kariyerinize dair bir şeyler netleşiyor. Hani kariyerinize dair bir takım sürüncemeli konular varsa, ne bileyim bir haber bekliyorum, bir kargaşa var, bir plan var, bir haber gelse. Hani bunlar böyle yılı kapatırken bir netleşir. Öyle söyleyeyim. Kariyerinizle ilgili bir haber alırsınız. Tabii ki 10. ev ailevi konuları anlatıyor. Acaba böyle ailevi konularda da bir şeyler netleşebilir mi? Aileyle ilgili bir haber gelebilir mi? Ailevi gündemlerinize dair sürüncemeli bir konuda nihayet, oh en azından önümü görüyorum, bu ailevi <laughs> konuda da ne olacağı belli oldu şeklinde olabilir mi? Bazen şöyle şeyler de getirebiliyor. İşte seneye eşimle düşündük, biz anne baba olacağız. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz konular da tabii ki olabiliyor. Şimdi efendim, enteresan tabii aslında, hani böyle hani 22'sinden sonra böyle ailevi konular, yaşam alanınızı, evinizi ilgilendiren konular, bir yandan dolunayın etkisiyle kariyer konuları, böyle bir sanki yılı kapatırken, değil mi sevgili yükselen teraziler, böyle bir hayata dair önemli kararlar almanız, hayata dair olabilecek önemli gelişmeler son derece dikkat çekiyor. Gelelim efendim aralığın sevimsizliğine, Merkür Retrosu. <laughs> Evet sevgili yükselen teraziler, Merkür Retrosu 12 Aralık'ta başlayacak. 3 Ocak'a kadar devam edecek. Şimdi bu ne demek? Şimdi Merkür önce Oğlak'ta geriliyor. 12-23 Aralık arası. 23-3 Ocak arası da Yay'da geriliyor. Aslında benim size deminden beri anlattığım konuların içerisinde tam ters sıralamayla bir Merkür Retrosu gerçekleşiyor. Hadi sırayla gidelim. Şimdi 12-23 Aralık arası Merkür 4. evinizde Oğlak'ta gerileyeceğine göre bir kere lütfen ailevi konulara dikkat, aile içi iletişime. Böyle ailenizde bir şey, bir geçmiş konular vardır yani her ailede böyle. Bir zamanda biri alınganlık göstermiştir, bir konu vardır, üstü kapatılmıştır, bir şey bir şey artık neyse o. İşte o konuların açılma zamanı. Ailevi konular, ailevi dedikodular, bütün bunlar olabilir. Ailevi mevzular yorabilir. Tabii ki Merkür bir iletişim gezegeni. Böyle ailede gereksiz alınganlıklar, bir takım yanlış anlaşılmalar. Hani bunlara çok dikkat edin. Elektronik cihazlar bozulur deriz Merkür Retrosu'na. Böyle evinizdeki elektronik cihazlara dikkat. İşte bir bakarsınız, eyvah fırın çalışmıyor, bir şey, cep telefonum gitti. Hani böyle bir sıkıntı olabilir. Bir de Merkür Retrosu bunu girip satın almak için doğru bir zaman değil. Bakın bunun için 3 Ocak sonrasını beklemeniz lazım. Onu da söyleyeyim. Bu süreçte ev almayın, ev satmayın, taşınmayın. İmzalık hiçbir şey için uygun değil. Evlenmeyin. Peki, Belki de ailede bir sağlık konusu da nüksedebilir. 23 Aralık 3 Ocak arası da Merkür 3. evinizde Yay burcunda gerileyecek. Şimdi 3. evin ilk konusu neydi? İletişim. Merkür de iletişim gezegeni. İletişim gezegeni iletişim evinde geriliyorsa kaos var demektir. Tam da yılı kapatırken böyle 23 Aralık 3 Ocak arası gerçekten ne desem yanlış anlaşılıyor. Ben onu mu demek istedim? Anlatamıyorsunuz kendinizi. Yani iletişim aksıyor. Çünkü iletişim gezegeni geri harekette. Siz de karşı tarafı doğru anlayamıyorsunuz. Sakin. Anlatmayın. Konuşmayın. Cevap vermeyin. Bakın siz bu yayını izlediniz, o izlememiş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Her türlü iletişimde dikkat. Dur şimdi ben onu demeyeyim de yazayım. Aa, o yazdığınız yanlış anlaşılır. Sakın öyle WhatsApp'tan bir konuyu açıklığa kavuşturalım falan. Özellikle hanımefendiler. Siz çok yapıyorsunuz bunu. Yani lütfen WhatsApp'tan böyle bir derin bir konuları falan tartışmayın. İlişki sorunlarınızı falan hiç yazışmayın. Yanlış. Onu bir kere söyleyeyim. Hele Merkür Retrosu'nda sakın. Zihniniz de çok kolay karışabilir. Aa ben unuttum bunu yapacaktım falan. Böyle bir zihin dağınıklığı. Hani konsantrasyon gerektiren işlerde çok uyanık olun. Özellikle öğrenciler. Mesela okuduğunuzu anlamazsınız. Okursunuz okursunuz ne okudum ben ya dersiniz. Bir geri döneyim. Evet, üçüncü ev yakın çevremizi anlatıyordu. Kardeşler, akrabalar, yakın arkadaşlar. Böyle bir yıl sonu alınganlıkları, yanlış iletişim, onlarla bir takım kırgınlıklar hepsi olabilir. Hani buralara dikkat. Onların bir takım problemleri, onlarla ilgilenmeniz gerekebilir. Böyle yıl sonu bir eğitim konunuz varsa orada bir aksaklık çıkabilir. Herhangi bir eğitime yıl sonu yazılmayın. Onu söyleyeyim. Seyahat planınız varsa hani yılbaşıdır, şudur budur, iyi organize olun. Bir aksaklık çıkabilir. Hiç memnun kalmadım organizasyondan diyebilirsiniz. Ticareti anlatır üçüncü ev. Hani böyle bir ticari faaliyetleriniz varsa yılı kapatırken bir sıkıntı yaşanabilir. İşler bir böyle bir aksayabilir. Bir takım sıkıntılar olabilir. Aracınızla ilgili bir sıkıntınız olabilir. Tam böyle yılı bitirirken araç almayın, araç satmayın, onu söyleyeyim. Evet sevgili yükselen teraziler. Tabii ki bu Merkür Retrosu aslında çok geniş bir konu. Özellikle ilişkiler açısından çok önemli. Aşk vesaire gibi konular açısından. Ama bununla ilgili ben ayrı bir yayın çekeceğim. Çünkü o genel etkiler ve sizi çok ilgilendiriyor tabii ki. Onu da bu yayının sonuna ekleyeceğim. Onu söyleyeyim. Onun haricinde 2024'ü izlediniz mi? Bilmiyorum. Ama izlemediyseniz lütfen izleyin. Onu da bu yayının sonuna ekliyorum. Vallahi su gibi geçiyor yıllar. Deryada bir damla kadar. Değil mi öyle diyordu Sezen Aksu bir şarkısında. Vallahi efendim yine bir yılı bitirdik. <laughs> Nasıl geçiyor hiç anlamıyorum. Yani Ocak diyorum, Aralık geliyor. Evet efendim, müteşekkirim. Bütün bir yıl bana eşlik ettiniz. Dilerim uzun yıllar bu yol arkadaşlığımız devam etsin. Efendim size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.